Nereden nereye geldi Türkiye? Şöyle bir video bırakırım. Sabah izleyip kahkaha atacağınız ve uykuya dalacakken ağlayacağınız bir video.
¿Me podrías decir, por favor, cuántos días ha trabajado? Pero cuántos días en total, más o menos?
Es que las lóminas las quemé. De esas que me dieron cuando trabajé. Más o menos.
De 45 años has podido trabajar un año.
KW.
7 años. 7, por ahí ya no más.
Pero en los naranjos.
Hasta hoy. Más duro, más duro, en la playa.
Y arena.
Y me dio el cocinero 20 paelleras. Y acuérdate, a donde las echas, que mañana tienes que ir a por ellas. Y cuando salgo, eran las 2 de la noche, había bajado la marea. La dejé amarrar, tal como me lo dijo, las tiré. Dice, llego a la cocina, eran las 2:30 de la noche. Risita, ¿qué la has hecho? Allí ya está, jefe. Ya, pues acuéstate, que mañana a las 8 te llamo para que vaya a recoger las paelleras. Y me acuesto en su, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya están aquí.
<laughs> Oturtmuş da ha.
Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! Había subido la marea y encontré una paella. ¡Jesús! Y la encontré porque estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vete paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua!
Moralim bozuldu. Allah belanızı vermesin ya. <laughs> Yapacağınız editizm. Puh. Bilgisayar 05 aramıza katılmış. 24 Hüseyin 10 aramıza katılmış. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allahu Ekber. Ne oluyor lan?
Dünya değişiyor. Türkiye değişiyor.
Ne oluyor lan?
Ama bu CHP zihniyeti değişmiyor.
Şiddetle kınıyoruz. Çok açık ve çok net. Kınıyoruz. Şiddetle kınıyoruz.
Kınıyoruz.
Hepsini şiddetle kınıyoruz. Kınadık.
Şiddetle kınıyoruz.
Ülkede şeriatın geleceğine dair söylentiler var. Bunu da
Kınıyoruz.
Bunun şiddetle kınanması gerektiğini defalarca defalarca söyledim.
Biri yüzüne bastırdı.
10 amirali gözaltına.
Boğaziçi eylemlerinde gözaltına alınanlardan ikisi tutuklandı.
Türkiye kadınları şiddetten koruyan İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi. Çekildi.
Bunu da kınadığımı ifade ettim.
Siyaset sokakta yapılmalı diye düşünüyorum.
Ülkenin dörtte biri diyor ki ben oy verecek parti bulamıyorum. Ya burada bir kararsız var %25. Siyasette temsil edilmiyor.
Bunu da kınadığımı ifade ettim.
Neymiş efendim? Kılıçdaroğlu muhalefet yapamıyormuş. Neymiş efendim? Kılıçdaroğlu liderlik yapamıyormuş. E haklılar.
Güzel video. <clears throat> Ne abi? Bunu az önce izledik ya. Bu arada bu siyasi albüm güzel.